Evet, çok değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerimiz, bugün her yıl olduğu gibi yine milletvekilimizle birlikte bin dokuz yüz elli beş yılında Burdur halkının da katkılarıyla kurulmuş şeker fabrikasının önündeyiz. Her kampanya döneminde biz dönemin hayırlı olması için gelip burada hem işçimizle hem işverenle hem de diğer tarafından üretici dostlarımızla birlikte kampanya açılış törenine katılıyorduk. Son birkaç yıldır gelenek haline getirilen, şehrin yöneticilerinin davet edilmediği, milletvekillerinin davet edilmediği bir programa bir, bir gün öncesinde milletvekilimizin temas kurması ve bugün yapılacak tören için kimsenin çağrılmadığını öğrendik. Tabii başka bir şey daha bugün gözlemledik. Cumhuriyet Halk Partili il başkanının, ilçe başkanının, milletvekilinin ve Burdur Belediye Başkanı'nın olmadığı ortamda Adalet ve Kalkınma Partili yöneticilerin yine bu alanda olduğunu gördük ve bu açıklamayı yapmak zorundayız. Çok değerli hemşerilerimiz, Burdur Şeker Fabrikası kamuya ait bir yatırımdır. Yaklaşık seksen yıldır bu kente hizmet eden, ülke üretimine katma değer yaratan ve bizim dedelerimizin de katkısıyla kurulmuş bu fabrika yetmiş birinci kampanya dönemini yaşamaktadır. Bu yıl planlanan üç bin beş yüz üreticiyle yaklaşık doksan bin dekar alana ekilmiş şeker pancarının seksen beş bin kristal toz şekere dönüştürüldüğü ve dokuz yüz bin tona yakın şeker pancarının işleneceği bir sezondur. Yani dolayısıyla bu şehir için önemli bir katma değer yaratan şeker fabrikasının tüm paydaşlarıyla açılışını geçmişte olduğu gibi güle oynaya yapmasında bizce bir sakınca yoktur ve olmamalıdır. Bu nedenle biz yine bugün buraya davet edilmemiş olmanın haklı isyanını ve sitemini etmek üzere sizler aracılığıyla halkımıza duyurmak istedik. Yine davet edilmedik. Biz yine geldik. Şeker fabrikamızın önündeyiz. Hem üreticimize hem buradaki emekçi kardeşlerimize hem de ülke ekonomisine katkı koyan bu fabrikaya hayırlı uğurlu olsun. Yeni dönemde bol ve bereketli.
Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli belediye başkanımızın söylediği gibi geçen senede, bir önceki senede ve ne yazık ki bu senede yine bizler açıklamamızı burada yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü oldu bittiye getirilen bir tören yapılıyor ve kimseye haber verilmeyen, ilin protokolünü çağrılmayan bir durumla karşı karşıyayız. Dün kıymetli belediye başkanımın söylediği gibi şeker fabrikasının müdürüyle bu konuyu konuştuğumuzda, ki biz bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nda da gündeme getirdik. Şeker Fabrikaları Genel Müdürü'ne de söyledik. Bakın bu törenlerin oldu bittiye getirmeyin. Bu törenler çok önemli. Örneğin şehrimiz Burdur'daki ilimizin ne kadar bir önemli bir fabrikası olduğunu anlatmaya çalıştık. Ama demek ki daha hala ısrarla bu yöntemi devam ettiriyorlar.
Ama buradaki amacın şunu olduğunu tüm Burdur kamuoyunun bilmesini istiyoruz. Kıymetli belediye başkanımızın verdiği verilerin dışında bir de biz buraya geldiğimizde üreticilerimizle alakalı sıkıntılarımızı dile getirebiliyoruz. Çünkü neden bunları dile getirme durumunda kendimizi hissediyoruz? Bakın daha hala açıklanmamış bir taban fiyatla karşı karşıyayız. Geçen seneye baktığımız zaman üretim maliyetlerindeki yüzde yüzün üzerindeki bir artışla karşı karşıya üreticilerimiz. Bizler buraya geldiğimizde bu konuşmaları yapacağız. Taban fiyatlarının en az üç bin üç yüz elli lira bandında olması gerektiğini anlatmaya çalışacağız. Ama ne yazık ki bunlar bu üreticilerimiz hakkında söylemlerimiz. Az önce kıymetli başkanımızın söylediği gibi işçi veren, işçilerle olan yapacaklarımız olumlu konuşmalar, şehrimizdeki fabrikamızın önemini anlatacağımız ve her zaman geçmişte olduğu gibi bu fabrikaya sahip çıkmamız gerektiğini anlatacağımız bu törenler oldu bittiye getiriliyor. Ama sağ olun, iyi ki sizler varsınız. Sizler aracıyla bizler bunları söylemeye devam edeceğiz. Ama bir şeyin takdirini de yine Burdur kamuoyumuza bırakmak istiyoruz. O da şu. Dün şeker fabrikamızın müdürü sadece Ziraat Odası Başkanımız ve pancar kooperatifleri yönetimini çağırdıklarını ifade edip herhangi bir protokolün çağrılmadığını ifade ettiler. Biz buna saygı duyduk. Hem belediye başkanım hem ben bu programa katılmadık. Kamuoyuna şunu sormak istiyorum. Davetsiz yere kimler gider? Davetsiz yere kimler gideceğini kamuoyumuz iyi tartsın, iyi bilsin. Bugün bu toplantıya katılanların kimler olduğuna da şöyle bir baksınlar ve bu toplantıların olup bittiye getirilmesinin neden olduğunu kendilerince bir düşünsünler. Bunu tüm Burdur kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Ama bizler şunu iyi bilsinler ki biz bu fabrikamızı çok önemsiyoruz. Üreticilerimizi çok önemsiyoruz. Ne üreticilerimizin hakkını ne de şehrimizdeki bulunan bu fabrikanın önemsizleştirilmesini hiçbir zaman kabul etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz. Çok kıymetli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Kıymetli belediye başkanıma da sizlerin huzurunuzda böyle ayrıntılı bir açıklama yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Davet edilmediğimizi görebilirsiniz.
Davetsiz yere kimlerin geldiğine bakın arkadaşlar. Bu adamlar davetsiz gelmişler buraya.
Hı hı, ben aldım.